En hassas yeri, evet.
Şimdi başlayacağız. Ben buradaki yaraları birazcık şey yaptım ama biliyorsunuz zaten. Bakalım nasıl olacak.
Cildimizin pH'ini dengeliyoruz. Şimdi özel ürünümüz olan iksir mask ürünümüzü tüm yüzümüze süreceğiz.
Şimdiden efsane duruyor yüzüm.
Evet, 10 saat boyunca böyle kalacağız. Enzimatik bir peeling olduğu için iksir mask tamamen cilde penetre olacak. 10 saat sonra ılık suyla yıkayacağız. Sonra cildin yenilenme süreci başlayacak. Size vereceğimiz kitin içerisinde zaten özel ürünlerimiz de var. Onlarla destekleyeceğiz. Sonra yenilenme sürecinde alttan bebek gibi bir cilt gelecek. Ali miydi? Kuzey miydi? Güney miydi? Adı neydi? Adı neydi? Kuzey mi?
Süreç başlıyor. Bakalım nasıl olacak.